Üzerinde temizle abi. Farmet X iki V iki ile arkadaşlar kırk santimde bronz bir parça, parça görünüyor ama daha çıkartamadık. Az bir kaldıralım, bir sesi görsünler. Al elini. Al abi elini, bir sesini duysunlar. Abi kazmayı uzak tut. Kazmaya vuruluyor. Biraz can gelsin arkadaşlar farmet forma.
Aynen.
Şimdi çıkarıyoruz nasipse. Devam abi. Güzel, zarar vermeden açalım.